Kardeşler, mümin insan imanı ve salih ameline güvenen insandır. Biz müminiz. Müminliğimize rağmen iyi bir hayat yaşayamıyorsak, bu bizim sıkıntımızdır. Bizden önceki nesil olan ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun. Kardeşlerim, bunu konuşmak bile insana bir garip geliyor. Zannedersin ki elindeki bir basit metali hediye eder gibi canlarını Allah'a verdiler. Çoluk çocuk mocuk vesaire düşünmediler. Geldi babasının can çekişen, kolu kopmuş, ayağı kopmuş, kanamadan gidiyor halini gördü. Baba, baba bir vasiyetin var mı, bir emrin var mı diye sorduğunda, bu insan çoluk çocuk sahibi. Bunun da bahçeleri var, bunun da derdi var. Ne dedi? Bakın çocuklar dedi, hem ölüyor hem konuşuyor. Ben ölürüm de Resulullah'ın kılına bir zarar gelir, bütün haklarım haram olsun size diyor. Bütün varislerime bunu söyle diyor. Ve gidiyor. Mübarek sanki çeşmeden bir bardak su doldurup veriyor. Neden? Büyük düşünüyor. Ben Allah'la buluştum, çocuklarım Resulullah'ı yalnız bırakmasın diyor. Mümin, imanı aktif insandır. Muharref bir din haline gelen, Hristiyanlıktaki din adamları gibi, onlar gibi cumartesi günü dindarlığını hatırlayan bir insan değildir ki. 24 saat imanıyla yaşıyor mümin. Para bulduğunda o imanla beraberdir. Hastalandığında o imanla beraberdir. Dert gördüğünde o imanla beraberdir. Siyasette öyledir. Ticarette öyledir. Piknikte öyledir mümin.